Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Brookhaven oynayacağız. Hemen böyle karakterim oluştu zaten. Arkadaşlar çok üzgünüm. Kasıyor. Çok üzgünüm, kasıyor ama bir üç deneme yaptım. İzledim. Sesim de kötü biliyorum. Ama ben bu videoyu çekmek istedim. Arkadaşlar şimdi evleri kontrol edeceğiz. Ev falan alacağım ben. Hemen şu şuraya binelim. Evimizi seçelim orada. Şu evi göstermek istiyorum. Gizli bir bölge var. Hani hepiniz biliyorsunuzdur. Yani. Göstermeme çok gerek yok. Ama yani like, like atarsanız, bir de abone olursanız, beni olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar birazcık konuşamıyorum bugün. Elim ayağım dolanıyor. Neyse. Bakın orada ay gözüküyor hemen. Arkadaşlar bu evi biliyorsunuz. Böyle park falan var. Sizin için hemen bir tane boyamak istiyorum eve. Ha yani. Arkadaşlar ben bu evi kim be? Ya gene mi bu kız? Lan Allah belanı vermesin senin. Lan. Lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok üzgünüm. Çok ses var. Çok üzgünüm arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten video kaydım. Kötü sürüyor yani. Kötü. Neden kötü? Çünkü kasıyor. Ben de kasmıyor şu an. Videoda çok kasıyor. Arkadaşlar ben şu premium işte. Böyle şeyler var. Araba boyama için. Bu da hız arkadaşlar. Bu da yüz şeyi. Yüz şekli alabiliyorsunuz. Bunu anlayamadım. Bu da müzik arkadaşlar. Bu da premium. İkinci kere söyleyeyim. Arkadaşlar bir soyuyorlar şu an. Birbirine neyse. Bakın şu ev neden ait diyorsunuz? Bu evler iki tane YouTuber'a ait. Ben de bilmiyorum. Bunlar arkadaş. YouTube çekiyor. Bunlar da YouTuber. Onlar hep YouTube çekiyor. Korku oyunu falan çekiyor. Galiba.
Kanallarını bilmiyorum ama YouTube çekiyorlardır. Çünkü hep yazışıyorlar. Yok YouTube çekelim mi? Yok ben bir video attım falan diyorlar. İki saat, neyse arkadaşlar ben de bitiriyorum. Yağmur yağıyor zaten. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar izlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim.